Yayınımız kesildi maalesef. Evde hazır, e, yeniden başladık. Evde hazır İskender yapıyoruz. Hazır İskenderimizi aldık, e, dönerimizi. Güzelce kızarttık gördüğünüz gibi. Bayat ekmeklerimizi kıtır ekmek haline getirdik. Ve bu pideyle çok güzel oluyor. Yaklaşık iki çorba kaşığı. Şöyle gösterelim. Şunu alayım. Şu oldu. Şimdi sunumunu göstereceğim size. iki çorba kaşığı, iki su bardağı suyla salçamızı kavurduk. Sos hazırlıyoruz böyle. Üzerine dökeceğiz. Ve tabii ki bir taraftan da tereyağımız kızarsın şurada. Esma. Ve hemen sunumuna geçelim. Telefonu burada tutacağım bana.
Bir dakika.
Bir taraftan da tereyağımız kızarsın şöyle. Tekrar gösteriyorum. Ekmeklerimiz.
Sen göster.
Haydi. Sosumuz da kaynıyor. Kaynamaya devam etsin. Heh. Tripod kırık. O yüzden şöyle tut. Sıcacık ekmeklerimiz. Sıcak sosu. Hı?
Midem bulandı.
Niye?
Koku ağır, çok ağır geldi.
Yeni uyandım ya ondan. Ekmeklerimizi doğradık. Tavamızda kıtır ekmek yaptık, ısıttık. Bir çorba kaşığı salçayla beraber yağımızı kavurduk. Sosunu hazırlıyoruz. Evde kolay İskender dedik. Hazır İskender'e, hazır döneri aldık.
Yavaş yavaş böyle yediriyoruz. Evde İskender'i yapması çok kolay. Şurada kalsın. Tabii e, biberimizi de tost makinesinde közledik. Güzelce. Evde İskender yapması hem sağlıklı, hem çok kolay, hem de çok ekonomik. İnanın hazır İskenderleri aratmıyor. O kadar, o kadar iddialıyız, o kadar iddialıyız. Evet. Yavaş yavaş ilave ediyoruz. Zaten çekiyor. Sıra geldi. Dönerlerimizi koyalım. Şöyle her yerine eşit olarak koyuyoruz. Ve tabii ki şimdi yoğurtsuz İskender olmaz.
Bir tanesini şöyle koy.
Çok çok yoğurt koyuyoruz. Esma Hanım istediği için. Böyle kenarda seviyorum. Ve tabii ki biberleri şöyle domateslerimiz üzerine tutabilirsin. Ve tabii ki tereyağımız. Köpürte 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 üzerlerinden böyle döküyoruz her yerine. Tereyağsız olmaz. Çöz ediyor. İşte bu kadar. Evde kolay İskender siz de yapabilirsiniz. Cız. Cız sesini duyacaksınız. <laughs> Bu kadar kolay.
Evde kolay İskender. Daha küçük servis tabaklarına kişi başı da alabilirsiniz, yapabilirsiniz. Evet. Vallahi biz bugün üç kişiyiz. O yüzden iki tane yaptım böyle. Normalde servis tabaklarına küçük yapıyorum ama biraz şöyle aile boyu olsun, uğraşmayayım dedim. İki tane yeter. İstediğiniz şekilde süsleyin. Evde kolay İskender yapmak bu kadar kolay. Yiyenlere afiyet olsun diyelim. Dualarınıza da bizi de katmayı unutmayın.